Günaydın, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolunda, istediğiniz gibi gidiyordur. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol bereketli günler diliyorum herkese. Beni soracak olursanız biraz uykusuzum arkadaşlar. Benim şu an gözlerimi görseniz dersiniz ki Selma sen ağladın mı? Ama hayır, ağlamadım arkadaşlar. İnanın dün gece geç yattık Miray'la. Sabah da 5'ten beri ayaktayım. Ama olsun, o bir güldü mü bütün yorgunluğum gidiyor, dünyam güzelleşiyor. Birazcık uykusuzluk var ve onu kırmak için hemen şöyle kahvaltıyı hazırladım. Birazcık hellim peyniri vardı, onu böyle cızbız yaptım. Yumurta haşladım, birazcık patates kızarttım. Salatalık, zeytin, çayımı da demledim. Şimdi hemen sofrayı kurayım ve güzel bir pozitif bir güne, güzel bir kahvaltıyla başlayayım inşallah. Duşakabinin iç temizliğini de yaptım zaten. Hemen şöyle musluk kısmını göstermek istiyorum sizlere. Cam gibi parlıyor arkadaşlar. Çünkü az önce söylediğim şunla sildim. Cif de güzel temizliyor ama bu onun bir tık üstü. Özellikle de bu parlak yüzeylerde gri yüzeyleri temizlemek için yapılmış. O yüzden de mükemmel bir sonuç veriyor. Şu anda gözlerimi alamıyorum musluktan.
Mira'nın karnını doyurdum. Uyudu arkadaşlar. Saat şu anda 12'ye 20 var ve ben de hemen toz alma işlemlerine başlayayım. Bu sehpanın tozunu alayım. Her gün bunun tozunu almak gerekiyor. Çünkü çok fazla tozu belli ediyor. Hemen cam silimi sıkayım. Yalnız bir şey söylemek istiyorum. Ben hayatımda bu kadar kötü kokan bir cam sil, cam temizleyici görmedim. Gerçekten berbat kokuyor. Hani bunu bitse de yenisini alsam diye düşünüyorum. İnanın onun derdindeyim şu anda. Şimdi hemen bu aksesuarları şöyle köşeye koyayım. Bunun içerisinde de arkadaşlar böyle çok çabuk kaybolan şeyleri koyuyorum. Tokadır, işte kulaklıktır falan gün içerisinde iyi oluyor. Bunların tozlarını da alacağım. Bardak altlığını alayım hemen. Burayı da şöyle cam silleyelim. Hadi bismillah. Bu arada Mira elektrik süpürgesinden korkmuyor arkadaşlar. Hani belki sorabilirsiniz. Şu anlık herhangi bir korkusu yok. Hatta elektrik süpürgesi daha çok dikkatini çekiyor. Ama tabii ilerleyen zamanlarda da korkabiliyormuş çocuklar. Ama çok şükür şu anda herhangi bir elektrik süpürgesinden korkumuz yok. Hemen şimdi bir güzel bu aksesuarları da sileyim. Bu tamamdır. Şöyle bir kez daha üzerinden geçeyim. Evet, şimdi hemen kolonyamı koyayım. Bu da ucuzlukçularda falan da satılıyor. Çok güzel. Hani hem sehpanın üzerinde duruyor. Aklınıza çok çabuk gelebiliyor. Evde olunca bile döküyorum bazen. O yüzden çok iyi oluyor. Bunun yerini çok sevdim. Ben İstanbul'daki AVM'lerde 5 lira, 7,5 lira, maksimum başka şehirlerde yaşıyorsanız 10 liraya alabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı. Hemen diğerini şöyle bir silelim. Evet, lokumluk ne hale geldi, değil mi? <laughs> Ve rutin ev işleri bitti arkadaşlar. Şöyle kendime güzel bir Türk kahvesi yapıp yorgunluğumu atmak istiyorum. Hemen şöyle birazcık şeker atayım. Şuradan. Bu da çok iyi oldu. İnanın var ya, kahve için çok güzel bir kutu oldu benim için. Çok da fazla kahvem kalmadı. Ama yedek bir paketim daha var. Şöyle hemen kahvemi atayım. Çalıştırayım. İçeyim dedim. Aslında birkaç işim daha var. Bulaşık makinesi çalışıyor. Onu boşaltacağım. Akşam yemeğini tabii ki düşüneceğim. Mira'ya duşunu aldıracağım. Mira'nın kıyafetleri aslında temizdi ama bugün şeyine kadar derler ya, sırtına kadar kakasını yapmış. Onları makinede şimdi atacağım ama battaniyesi var. O da biraz terlemişti, şey olmuştu. Uykudan uyansın, o battaniyesiyle birlikte atarım dedim. Onu bekliyorum. Şöyle ufak tefek işlerim kaldı ama genel bütün işlerim bitti. Bunu da tek kahvelik yaptım. Bu normalde double 2 kahve alıyor. Belki az gelebilir, hani bilginiz olsun. Şöyle. Hadi bakalım gidelim, şöyle güzelce bir kahve keyfi yapalım. Kahvemi içmeden önce Mira'ya bakalım. Aklım kalır onda yoksa. Uyuyordu ama yine de kontrol edelim. Allah'ım ya, uyuduğunda aklım onda kalıyor. Uyandığında böyle güzelce hasret gideriyorum. Annelik ne güzel bir şeymiş. Rabbim dileyen isteyen herkese nasip etsin inşallah. Şurada da yastık var. Onu uyuturken öyle yanında oturuyordum. Uyuduktan sonra hani hiç hareket ettirmedim. Şurada da cibiniği var Mira'nın. Havalandırdım onu. Birazdan asacağım. Bu arada yatak odasının şekli bayağı değişti arkadaşlar. Eskiden şu kenarda masalarımız vardı. O masaları bu her iki tarafa yerleştiriyorduk. Ama bu kısma beşiği koyduğumuz için şimdilik burada ve arka tarafta duruyorlar. Öyle. Zaten Mira büyüyene kadar bu şekilde idare ederiz. Çok da rahat oldu benim için. Burada da hatırlıyorsanız orta sehpam vardı. Onu şurası ebeveyn banyosu ama biz burayı çok fazla böyle ebeveyn banyosu olarak kullanmıyoruz. Mira doğduktan sonra fazlalık eşyalarımız eskiden çocuk odasındaydı. Şimdi buraya aldık. Oraya koyabilirdim orta sehpayı. Ama çok iyi oldu. Evlilik ayakkabılarımı, çantalarımı, ev terliklerimi falan oraya koydum. Böyle rahat bir şekilde alıyorum, kullanıyorum. O yüzden benim için çok iyi oldu. Öyle şimdilik bu şekilde duruyor. Evet, artık içeriye gideyim. Mira da şimdi böyle birazcık kaşlarını falan çatıyor. Meleklerle şu anda oynuyor. Öyle diyordu eskiler. Hemen içeriye doğru geçeyim ben.
Mira'ya duşunu aldırdım. Uyudu, uyandı. Şöyle şimdi oyun halısında. Hatırlıyorsanız Elsiva Home Tour'u yapmıştık. Ve Mira'ya şöyle bir tulum almıştım. Çok yakıştı ona, tam bir sarı papatya oldu. Bir de bu tacı da almıştım arkadaşlar. Bu taç da gerçekten çok güzel ama birazcık büyük oldu. Tütüsü bayağı büyükmüş. Şimdilik öyle taktım. Oyun halıları çok iyi oluyor. En azından 5-10 dakikada olsa oyalanabiliyor, oynayabiliyor. Bazen o oyuncaklarla tartışıyor ama şu asılanlarla tartışıyor ama yine de <laughs> güzel vakit geçiriyor. Şöyle bir de şununla çok oynuyor. Onu da size göstermek istiyorum. Şöyle bir bunu Ikea'dan almıştım. Asılıyor. Beşiğinde asabilirsiniz. Oyun halısının üzerinde asabilirsiniz. Her yerde rahatça kullanabilirsiniz. Bir de böyle tutturduğunuzda zaten bu kendi kendine dönüyor arkadaşlar. O açıdan da gerçekten ben çok memnunum. Parasını sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum. Değil mi kızım? Mesela bazen bunu getiriyorum. Bazen beşiğinde duruyor. Her şekilde bazen buraya asıyorum. Böyle Mira ona bakıyor. Her şekilde çok rahat kullanılabiliyor. Nereye asıyorsun derseniz bakın bu oyun halılarında şu şekilde bir yer var arkadaşlar. Buraya böyle çıt çıtını yapıştırıyorum. Asıyorum. Ya da ip öyle bir şey olmasa ten rengi iple asardım. Her şekilde rahatlıkla asılabiliyor, kullanılabiliyor. Şimdi Mira'yı astım ya, <laughs> değişik geldi ona şimdi. Gözlerini parlatıp şurada asılan oyuncaklardan biriyle bakıyor. Bu oyuncaklardan da en çok bu kurbağayla kavga ediyor. Diğerlerini seviyor ama kurbağa ona denk geldiğinde birazcık tartışıyor onunla. Hadi ablalara, teyzelere selam gönder Mira. Mira. Prenses. Allah'ım ya, bu el bu ayaklar hiç mi durmaz? Hiç mi durmaz Mira? He? Hiç mi durmaz kızım, canım benim. Çamaşırlar kurudu mu diye balkona geldim arkadaşlar. Hava güneşliydi. Çamaşırları erken yıkadım. Öğlen güneşi de vurdu onlara. Hepsi kurudu. Şimdi ben de bunları bir güzel toplayayım. Topladıktan sonra şöyle hemen şipşak. Bugün akşam yemeğinde birazcık kolaya kaçtım arkadaşlar ama mantıyı aranızda düşünüyorum sevmeyenler yoktur. Çok seviyorum, böyle ferah ferah güzel oluyor. Şöyle yoğurdu da sarımsaklamıştım. Buzdolabında saklıyordum. Az kaldığında eminim birçoğunuz yapıyorsunuzdur, böyle yoğurt kaplarında hallediyorum, döküyorum. Daha sonra çöpe gidiyor. Çok pratik ve güzel oluyor. Şöyle dökeyim üzerine bir güzel. Evet, şimdi bunun dibini de sıyırayım ve daha sonra sosunu ekleyeceğim.
Ve bugünün akşam yemeği de olmuş oldu arkadaşlar. Sossuz bir mantı düşünülemezdi. Sosuna salça eklemedim. Biraz tereyağı, sıvı yağ, nane ve çok az toz biber ekledim. Nane tadı biraz baskın olsun istediğim için bugünlük salça eklemedim ama normalde salçalı yapıyorum ben de. Şimdi hemen bunu masaya alayım, tezgahı toparlayayım ve o zaman bize şimdiden afiyet olsun. Sizler de sofralarınızda ya da bir şeyler içerken, yerken beni izliyorsanız sizlere de afiyet, şifa olsun inşallah. İstiyorum. Mehmet şöyle bir double kahve içelim dedi ve ben de hemen bir double kahve hazırladım. Akşam yemeğinden sonra çay yerine bugün kahve içeceğiz. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Günlük paylaşımlarım için Instagram adresim Selma'nın Huzurlu Evi. Aşağı yorumlar kısmına sabitlediğimde direkt ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.